Görüşlerinizi alarak başlamak isterim. Çünkü sizin bir siyasetçiden önce biz bir hukukçu kimliğiyle tanıdık ve Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bugün tepki çeken açıklaması şu. Önce bunları bir hatırlatmak, izlemeyen izleyicilerimiz varsa onların bilgisine sunmak isterim. Sonra sizden yorum almak istiyorum tek tek. 14 Mayıs'ta yapılacak genel seçimler için siyasi darbe ifadesini kullandı. Batı'nın siyasi darbe girişimidir. Türkiye'yi tasfiye etmeye yönelik hazırlıkların 14 Mayıs'ta her birini bir araya getirerek oluşturulabilecek bir darbe girişimidir. Bunu ben söylemedim. Amerika'nın başındaki zat yıllar önce söyledi dedi. Geçtiğimiz günlerde Adalet Bakanı Bekir Bozdağ bence çok talihsiz bir açıklama yaptı. Yani muhakkak bilirsiniz sevgili seyirciler, adliyelerde bir ifade vardır. Adalet mülkün temelidir yazar. Burada mülkten kasıt devlettir ve devletin mülkü adaletse adaleti temsil eden en yetkili şahsın kendi devletinin milletini şükür namazı kılanlarla şampanya içenler olarak bölüştürmesi, bölmesi, kutuplaştırması bence çok talihsiz. Bilmiyorum siz nasıl yorumluyorsunuz? Sayın Binali Yıldırım da işgalci ifadesini kullanmıştı. Ya bu kadar kendi seçmenini aslında sizce iktidarın bakanlar düzeyindeki söylemleriyle üstelik kutuplaştırması seçmen üzerinde de olumsuz bir etki yaratmaz mı işin hukuki <laughs> boyutunun ötesinde?
Kuşkusuz yaratıyor. Tabii bunu işte seçim bürolarına saldırı olarak görebiliyorsunuz. Sahada son derece sakin giden bir konuşma sırasında işte bir hakaret olarak görebiliyorsunuz. Kuşkusuz yaratıyor. Çünkü bir bakanın ağzından bu çıktığı zaman yurttaşların birçoğu bunu sorgulamayabilir. Özellikle AKP ile AKP seçmeni arasında, Erdoğan'la Erdoğan seçmeni arasındaki kurulan o irrasyonel ilişki, onun ağzından çıkanı sokağa bir emir olarak yansıtabiliyor. Ve bence ateşle oynuyorlar. Tabii başka boyutları da var. Örneğin Adalet Bakanı. Şimdi Adalet Bakanı'nın bu tarz bir söylemde bulunması yargıya da çoğu zaman bir talimat olarak gidebiliyor. Nitekim bugün örneğin TİP Ankara Milletvekili adayı Elif Çongur bir hakaret suçlamasıyla gözaltına, Elif Çongur gözaltına alındı.
Uçaktan indikten sonra evet gözaltına alındılar.
Şimdi daha önceden biliyorsunuz Diyarbakır'da bir sürü gazeteci, avukat tutuklandı. Şimdi bu hem bürokrasiye, özellikle AKP'nin artık partileştirdiği bürokrasiye bir talimat olarak yansıyor. Hem de doğrudan gerginliği arttıran bir husus haline geliyor. Beni tabii burada asıl ürküten ve dikkatleri ne kadar geçerli olur bilmiyorum ama bu tarz konuşma yapan AKP'lileri aklı selime davet etmemin gerekçesi bu seçimin daha gerginleştiği dönemlerde işte oy verme gününde çok daha müessif olaylara da yol açabilir. Dolayısıyla akıllarını başlarına almaları lazım. Bir zavallılık olarak da görüyorum. Yani bir seçimden daha demokratik iktidar değiştirme yolu ne olabilir? Yani bu bir sultanlık mıdır yani? Ömür boyu mu orada <laughs> kalacaklar? Seçimle geldiniz, seçimle gideceksiniz. Üstelik de muhalefetin en belki de siyasi yelpazenin en radikal kesiminde bulunanlar bile üstelik seçime bu kadar değer atfetmişken, işte sosyalistler, komünistler, herkes bir şekilde artık seçim üzerinden değişimi sağlamaya çalışıyorlar. Bunu bir darbe olarak söylemek gerçekten akıl dışı bir şey ve zavallılık olarak da görüyorum. Ellerinde toplumu harekete geçirebilecek, seçmenlerinde bir heyecan yaratabilecek başka bir enstrümanlarının, söylemlerinin kalmadığını da gösteriyor. Tabii burada özellikle
Şunu sormak isterim Sayın Cihaner, yani bu bir söylem, bu bir enstrüman, ancak elbette kendini inançlı, muhafazakar olarak nitelendirenler en iyi bilir bunu. Kapalı kapıların ardında kimin ne yaptığını hiçbirimiz bilemeyiz. Kimin şükür namazı kıldığını, kimin ne içtiğini.
kuşkusuz tabii ki bir de öyle bir durum var. Yani böyle bir
Bu yüzden soruyorum, kendi seçmeninde de ters tepki yaratmaz mı sizce diye.
umarım öyle olur. Yani bir tarafta işte toplumun yarısını öyle kodluyorsunuz ve onlara karşı verilen bir savaş gibi görüyorsunuz ve Türkiye benzeri otoriter rejimlerden çıkış sonrasında bu tarz söylemlerin, bu tarz yani kara ve kirli propaganda, yalan propaganda açık olduğu bilinen söylemlerin seçimler sonrasında nasıl istikrarsızlıklara, kavgalara yol açtığını da deneyimlemiş durumda dünya.
Hı hı.
Ona rağmen ya iktidarın bu şekilde bunu kodlaması gerçekten çok büyük sorunlar yaratabiliyor. Örneğin bugün Anayasa Mahkemesi'nde bir karar çıktı. Bir Anayasa Mahkemesi üyesinin karşı oyu doğrudan doğruya aslında Adalet Bakanı'nın o toplumu kutuplaştıran, düşmanlaştıran zihniyetinin bir hukuka dönüşmüş haliydi. Yani orada diyor ki kadın erkek eşitliği bir safsatadır diyor, hurafedir diyor ve bunu kabul edemeyiz diyor.
Kadın erkek eşitliği modern hurafelerden birisidir diyor.
Şimdi bu tarz ikincil yansımaları da oluyor. Yani toplumu birbirine karşı germelerinin dışında ikincil yansımaları da oluyor. Hele hele buna bir Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın yıllar önce söylediği söylemden bu sonucu çıkarmak, orada da aynı kara propagandayı görüyoruz. Ben şimdi kısacık bir internet taramasıyla Rusya'nın ya da Amerika'nın, AKP'nin geçmiş seçimlerdeki AKP'ye dair destek açıklamalarından bir sürü şey çıkarabilirim. Her bir ülke konjonktüre göre o ülkedeki yatırımları, o ülkeyle ilgili uluslararası ilişkilerdeki dayanışmaları, ittifakları çerçevesinde o ülkede şu iktidarın ya da bu iktidarın gelmesini de isteyebilir. Yani Türkiye'de hatta doğrudan müdahale ettiği şeyler de olmuştur Türkiye'nin, işte Orta Doğu'da falan bazı seçimlere, referandumlara falan. Dolayısıyla çok kötü bir şey yapıyorlar. Bir yandan dediğim gibi zavallılıklarını gösteriyor. Ellerinde Türkiye'nin şu anda yaşadığı gerçek sorunlara dair. İşte bu ekonomik krize karşı, işte bu özgürlüklerin artık boğulduğu iklime karşı söyleyecek hiçbir şeyleri yok. İnsanların belki de en temel alanlarına artık hükmetmeye başlıyorlar. O da işte güvenlik, inanç. Yani artık oraya sıkışmış durumdalar. Umuyorum ki bunu çok tırmandırmazlar. Ama buradan tabii muhalefetin de bunun nelere yol açabileceğini görmesi lazım. Örneğin Hulusi Akar, Milli Savunma Bakanı çıkıp bir siyasi konuşmada işte öl de ölelim, öldür de öldürelim, durun onun da sırası gelecek demesi, yani burada artık siyasi söylemin dışına çıkıp ceza hukukunun alanına da giren söylemler, söyledikleri şeylerin çoğu. Ya da işte madem iktidar mensuplarının bu tarz söylemlerini tartışıyoruz. Süleyman Soylu'nun işte çıkıp LGBTİ ile ilgili yok bunlar erkekle erkeğin evlenmesini istiyor. Hatta hayvanla insanların yani bir yandan söylüyor, söylemeye dilim var mı ama sonrasında da söylüyor. Bir de öyle bir şey söylüyor. Şimdi bunların hiçbirinin rasyonel bir siyasinin aklından çıkması mümkün olmayan şeyler olduğunu düşünüyorum. Umuyorum ki seçim gününe ilişkin bir gerginliği beslemek amacıyla bilinçli olarak söylenmiş şeyler değildir. Çaresizliklerin <laughs> getirdiği söylemlerdir.
Bu bir strateji olabilir mi diye Seda Hocam size birazdan